Fenerbahçe ve Galatasaray, devre arası transfer döneminde rotasını yine İtalya'ya çevirdi. Bu durum İtalyan basınında şaşırtan bir tepkiye neden oldu. İşte detaylar. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin son yıllarda transferde rotasını İtalya'ya çevirmiş olması, çizmede rahatsızlık yaratmaya başladı. İtalyan Il Giornale gazetesi bugün yayınladığı sayısında bu duruma adeta isyan etti. Gazetede "Türkler bile Serie A'mızı yağmalıyor" başlıklı yazıda şu ifadelere yer verildi. Aman Allah'ım, Türkler geliyor. Serie A'ya doğru Osmanlı parası adeta sel gibi akıyor. Fenerbahçe ve Galatasaray, kulüplerimizi yağmalamaya hazırlanıyor. Fenerbahçe, Guendouzi, Lazio ve Nkunku'yu, Milan, kadrosuna katmak için altmış milyon euro ayırdı, çalışmalar sürüyor. Galatasaray ise Frattesi için, Okan Buruk yalanladı ve Neres için, Napoli'den koparmak için yirmi beş milyon euro gerekiyor, hamle yapmaya hazır. Bir zamanlar Serie A sahada ve transfer piyasasında hükmederdi, şimdi ise Türk Süper Lig takımlarının bile fetih alanı haline geldi. Yazıklar olsun bize.